Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle Ordu'ya kazandırılacak 2 adet projenin imza töreni Vali Tuncay Sonel'in başkanlığında yapıldı.
Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansımızca DOKA tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın katkılarıyla hem Fatsa Belediye'mize hem de Perşembe Belediye'mize iki proje çıktı. Toplam tutarı 2,5 milyon. Fatsa'da Gençlerin Gücü, Fatsa'nın Gücü projesi. Perşembe'de de Yöresel Gastronomi Merkezi ile Kadın İstihdamının Artırılması. Bu iki projenin çıkarılmasında emek veren çok kıymetli Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Bakanımıza, yine çok değerli DOKA Genel Sekreterimiz Onur kardeşimize ve emeği geçen arkadaşlarımıza, ekibimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu iki proje hem iki ilçemize, hem ordumuza, hem orada yetişecek gençlerimize ve iş sahibi olacak kadınlarımıza hayırlar getirir. Projenin ben yöremize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah DOKA bünyesinde biliyorsunuz Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu ve Gümüşhane illerini barındırıyor. Hakikaten bölgesel manada çok ciddi projeler yapılıyor. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hayırlı uğurlu olsun.